Selamlar, sevgiler. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Küçükçekmece'den tüm dostlara <laughs> selamlar. Evet, oltamız suya indi. Ee, aksiyon yaptırıyoruz. Aşağıda kımıldama var. Ne çıkacağını göreceğiz. Ee, yayını paylaşacağız. Sizler de inşallah paylaşın değerli arkadaşlar, değerli dostlar. İlk atışımızda şu an oltayı ilk defa suya attık. Ve yavaş yavaş ağır ağır sarıyorum. Sarıyorum. Atilla kardeşimiz, hay maşallah. Abi şöyle. Abi.
Abi canlı yayında balık yok.
Abi. Abi gördüğünüz gibi e, Özbaylar. <laughs> Gerçekten e, dediğim gibi.
Ne yaptın hayırdır? Beyaz mı yeşil mi?
Abi beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz gördüğün gibi boş yer yok gibi. Bir tane boş yer var. O kadar da olsun canım.
Yorumlarda yazmıştım.
Abi şu an canlıdayım. Ee, kaptan. Ne yazmıştın? Ha, yeşil.
Yorumlarda beyaz iş yapardı.
Beyaz iş yapar.
Kapalı.
Aynen.
Kapalı hava.
E, yeşilimiz de var, beyazımız da var, turuncumuz da var. Hepsinden var. Kaptanım senden ricam bana bir kova ver de su çekeyim. Şimdi arkadaşlar toplamaya geçiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Oltamızı, kamışı şuradan kilidini açacağız. Yavaş yavaş toplayacağız. Kovamızın kapağını açıyorum. Açıyorum. E, boylar fena değil değerli dostlar. Öyle çok da küçük değil. E, beyaz e, çaparı yapmıştık canlı yayında. Ve şu an için e, ekrana yansıyanlar, e, oltamız yeni olta. E, biliyorsunuz bu oltayı Murat Balık'tan aldık. Murat Balık hala dönüş yapmadı. Ümre'de değerli dostlar. Allah e, sağlık, sıhhat, afiyet versin. Amellerini kabul buyursun Cenab-ı Allah. İnşallah bizlere de e, nasip olur kutsal toprakları ziyaret etmek.
E, toplaya toplaya hem takımı indireceğiz hem de e, balıkları toplayacağız. E, yayınımızı izleyen arkadaşlarımız varsa paylaşırlarsa memnun oluruz. Değerli arkadaşlar. Kemal'ım canlı yayındayım, ne söylemek istiyorsun? Kim o? Aynen. Zeki akşam ben on birde çıktım, Zeki geldi işe. Şu an tekrar suya gönderiyoruz. Kaptanım kova verir misin bana bir tane? Verdi mi? Ben niye